Arkadaşlar farklı etkinliklerin yapılması dediğimiz zaman ne anlayacağız? Farklı etkinlikler. Bir defa şu aklımıza gelebilir. Bir öğretmen, yani sen dersin içerisinde farklı etkinlikleri yapıyorsan bireysel farklılığı dikkate alıyorsun demektir, değil mi? Yani çağdaşsın, bugünkü anlayışı benimseyen, yeni eğitim anlayışını benimsemiş çağdaş bir öğretmensin. Çünkü sen bireysel farklılıkları hita, bireysel farklılıkları dikkate alıp bireysel özelliklere hitap eden, bunun için derste farklı etkinlikler yapan bir öğretmensin. Bunu kenara koyduk. Yani çağdaşsın, sınıfta her öğrenciye hitap etmeye çalışıyorsun. Şöyle bir iki şey söyleyelim. Ders içerisinde, bir ders içerisinde farklı etkinlik yaparsak, yani şöyle söyleyelim, tarih dersi, tarih dersinde Çanakkale ile alakalı biz farklı farklı etkinlikler yapacağız. Ne yapacağız? Bir tane mesela kavram haritası getirdik. Ya da Çanakkale'de cephe, Çanakkale Savaşı'nı gösteren bir görsel getirdik. Onun üzerinden anlatıyoruz. Çanakkale'nin neden sonuçlarını tartışıyoruz. Çanakkale'nin türküsünü söylüyoruz. Arka fonda o geliyor. Ya da Çanakkale'yi resmediyoruz. Ya da Çanakkale'yi böyle etkili bir şey e, şekilde duygusal bir içerikte anlatıyoruz. Söylev, nutuk. Ne oldu? Bir derste biz farklı etkinlikler yaptık. Akla bir şey gelmeli. Şu an gelsin dursun o. Ya da farklı derslerde biz etkinlik yapıyoruz. Yani Çanakkale konusunda farklı derslerde etkinlikler yaparsak ne olur? Arkadaşlar şu olur. Bakın, dersimiz tarih. Tarihte benim Çanakkale'yi öyle etkili size anlatıyorum ki böyle dinlerken, Çanakkale zaferini dinlerken bazılarınızın gözleri yaşarıyor, ağlamakta oluyorsunuz, duygusal etkileniyorsunuz. Bu yaptığım anlatım nedir? Söylev nutuktur, değil mi? Etkiledim sizi, duygusal bir coşkunluk yarattım. Sözel anlattım. Çanakkale'nin e, düşman kuvvetleriyle bizim kuvvetlerimiz arasındaki sayısal veriler ya da oradaki o mantık, yani nasıl başarılı olduk, ne yaptık, oradaki strateji, Mustafa Kemal Kemal'in savaş stratejisi neydi, bunu ortaya koyduk. Getirdiğimiz görsel üzerinden cephedeki o muharebeyi anlatmaya çalıştık. Çanakkale türküsünü söyledik. Bunun yanında canlandırma yaptık, belki dramatizasyon yaptık. Bunların hepsi ne olur? Çoklu zeka olur. Çünkü ne yaptım? Mantı, mesela Çanakkale ka- zaferi kaç sene önce e, ilan edildi. Onun o e, ya da düşman kuvvetleriyle bizim sayısal verilerimiz karşılaştırılması vesaire. Baktığımız zaman mantık var.
Görsellerden yararlanıyorum. Görsel uzamsal var. Etkili hitap ediyorum. Duygusal bir coşkunluk, nutuk atıyorum. E, sözel dilsel zeka var. Canlandırma diyoruz. Bedensel kinestetik var. Değil mi? Bunun yanında türküsü, Çanakkale türküsünü söyledik. Müziksel ritmik zeka var. Bakın birçok zeka alanına hitap ettim. Yani bir derste bir konuya ait farklı farklı etkinlikler yapıyorsak biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Farklı etkinliklere çoklu zeka. Ancak farklı derslerde Çanakkale Zaferi'ni biz farklı derslerde, Türkçe'de, tarihte Çanakkale Zaferi'ni anlatıyoruz. Türkçe'de Çanakkale şiiri var. Ya da e, ne diyelim, matematikte işte sayısal bir karşılaştırma yaptık. Ya da resimde Çanakkale'yi anlatan bir resim yapın. Müzikte Çanakkale türküsünü söyledik ve bunları yapıyorsak bu ne oldu? Disiplinlerarası yaklaşım, korelasyonel yaklaşım, ilişkisel yaklaşım ve bunun yeni adı arkadaşlar, kalem bozulduğu için şöyle yazacağım mouse'da, tematik yaklaşım arkadaşlar. Tematik yaklaşım. Peki, peki aklıma şu an geldi inanın. Çanakkale, konumuz neydi? Çanakkale Zaferi. Şöyle de yazalım. Bu arada arkadaşlar Çanakkale Zaferi. Çanakkale Zaferi'ni anlatacağız. Siz kanala da abone olmayı unutmayın. Ha. Teşekkür ediyorum. Son dönemde desteğiniz, ilginiz, alakanız. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hep diyorum amatörce e, böyle teknoloji özürlü biri olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şu an aklıma geleni söylüyorum. Çanakkale Zaferi kitaplarda e, müfredatın içinde hangi ne zaman verilir? Kalkıp Eylül, Ekim'de verilmez. Kasım'da verilmez. Gider, gider, gider. on sekiz Mart Çanakkale'ydi değil mi? Yanlışım yok. on sekiz Mart. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. on sekiz Mart haftasına denk gelir. İşte o haftaya denk getirilmesi de Çanakkale Zaferi'nin on sekiz Mart haftası içerisinde ele alınması da AKtüalite, güncellik olur. Okuldaki bilginin hayatla ilişkilendirilmesidir. Çanakkale Zaferi'nin işte atıyorum şu kadarıncı yılı kutlanıyor. O büyük zafer ülke tarihi için Çanakkale geçilmez dediğimiz, dünyaya büyük bir mesaj verdiğimiz o tarihi çocuk televizyonda duyuyor, radyoda duyuyor, gazetede okuyor. Derste de biz Çanakkale Zaferi şöyle oldu, böyle oldu, şöyle zafer kazandık, şunu yaptık, bunu yaptık, geçmişimizi, ecdadımızı unutmayalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Ne yaptık arkadaşlar?
Biz o konuyla okulla hayat arasında bağ kurmuş olduk. Dersi müfredatın AKtüalite güncellik ilkesidir ve buna baktığımız zaman programların bu şekilde okulla hayatın ilişkilendirilmesi aynı zamanda AKtüalite güncelliktir. Tamam? Yani bakarsınız mesela e, yarı yıl tatilinde tatille alakalı ya da yaz tatilinde okul biterken yaz tatiline ilişkin bilgiler vardır. İşte o da okulla hayat arasında bağ kurmayı sağlar. Şimdi toparlıyorum. Farklı etkinlikler dediğimiz zaman bir dersin, bak bir dersin içerisinde tarihin içinde farklı farklı şeyler yaparsak çoklu zeka. Ama bir temayı, bir konuyu, Çanakkale Zaferi'ni farklı derslerde işlersek, ele alırsak aynı zaman diliminde buna da tematik, disiplinler arası korelasyonel ilişkisel yaklaşım deriz. Çanakkale Zaferi haftasında o konunun işlenmesi de AKtüalite güncellik ilkesi olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son dönemde çok iyi çalışın. Çıkmış sorulardan şaşmayın arkadaşlar. Sınavda güzel haberlerinizi bekliyorum. Onu hep söylüyorum. Allah'ın izniyle bu anlattığımız birçok konudan çok e, nokta atışı sorular gelecek ve e, sınavdan sonra da bunları paylaşacağız. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.